Merhaba arkadaşlar, Lise Fen altıncı sınıf Biyoloji dersi içeriklerine dördüncü ünitenin ünite değerlendirme sorularıyla devam ediyoruz. Boşluk doldurmalar var ilk önce. Embriyonik hücrelerin embriyo oluşumunun erken evrelerinde görev kabiliyeti kazanmalarına neden olan durum. Arkadaşlar burada biraz anlatım bozukluğu var bu cümlelerde ama kastettiği şey sanırım kök hücrelerden embriyonik kök hücre. Embriyonik kök hücrelerin biliyorsunuz sınırsız bölünme yeteneği var. E, farklı doku ve organlara da e, kaynaştırılması durumunda kendini e, oradaki doku ve organlara uygun halde farklılaşabiliyor. E, doku ve organları onarıyor bildiğiniz gibi. Farklılaşması için etki işareti almalarından sonra farklılaşma kabiliyeti olan dokular. Şimdi farklılaşma kabiliyeti olan dokulardan yine yetişkin kök hücreler de farklılaşır ama embriyonik kök hücreler kadar e, farklılaşma, e, değişme kabiliyeti yok ama yine de yetişkin kök hücrelerde de bu durumu görüyoruz arkadaşlar. Özel cihazlar kullanarak biyokimyanın da rolüne dayanarak embriyo oluşum yapılarını açıklayan bilim dalımız daha moleküler düzeyde incelediği için moleküler embriyolojidir arkadaşlar. Birbirlerine eşit olmayan bir şekilde, yani asimetrik bir şekilde yapışık olan veya küçük olanın büyük olana bağlı olduğu yapışık ikizleri arkadaşlar Siyam ikizleri diyoruz. Yapışık ikizlerden Siyam ikizleri. Parçacıkların aktivitelerini kontrol ederek belirli maddelerin üretilmesinde nanometre hacmine sahip olan parçacıkları tam ve dikkatli şekilde kontrol eden tekniğin adı nanoteknoloji arkadaşlar. Nanometre düzeyinde araştırmalar yapıp incelemeler yapan, parçacıkları inceleyen e, tekniğimizin adı nanoteknoloji. Evet, ikinci soruda bize bazı kavramlar vermiş. Bunları açıklamamızı istiyor. Üzerinde birlikte konuşalım. Büyüme. Büyüme neydi arkadaşlar? Ee, hücrelerin kütle ve hacimce artmasıydı. Bu büyümeyi üç farklı şekilde yapıyordu hatırlıyorsanız. Ee, hücre çoğalarak yapıyordu. Hücreler arası madde büyüyebiliyordu. Ya da tek hücrelerde büyüme nasıl oluyordu? Sitoplazma miktarının hacminin artmasıyla oluyordu. Embriyo oluşumu nasıl gerçekleşiyor arkadaşlar? Embriyo oluşumu yumurta ve sperm, şöyle kısaca yazayım. Döllendikten sonra neyi oluşturdu arkadaşlar? Zigotu oluşturdu. Zigot döllenmiş yumurta hücresinin bölünmesiyle blastula, gastrula, morula evrelerinde embriyo oluşmuş oldu.
Şekillenme süreci, embriyonun şekillenme sürecinde gastrulasyon görülüyor arkadaşlar. Yani germ tabakaları göç ediyor. Üç tabakamız vardı. Ektoderm, mezoderm, endoderm. Bu tabakalar farklılaşarak, şekillenerek e, doku ve organların oluşumuna temel oluşturuyordu. Homunculus demiş. Homunculus e, cüce, küçültülmüş fert arkadaşlar. Homunculus cüce küçültülmüş fert şu demek aslında. E, embriyonun içerisinde şunun olduğunu iddia ediliyor yani. E, küçük birey var ve bu spermle uyarılınca büyüyor. Biz bu e, teoriye preformasyon teorisi de diyoruz. Bu teori diyor ki yumurtanın içerisinde küçültülmüş embriyonun küçültülmüş hali var, cüce fert var ve spermin başı bunu uyardığında bu büyüyor diye iddia ediliyor. Daha sonra spermin ucunda da cüce birey olduğunu iddia eden çalışmalar oldu tabii ki. Gastrula demiş. Evet, e, döllenmiş yumurta hücremiz bölündükten sonra şöyle dut görünümünü alıyordu hatırlıyorsanız, böyle küçük küçük e, bölünmüş hücreler sekiz, on altı, otuz iki ile evreyi oluşturuyordu. Bunun içerisindeki boşluk oluştuğu zaman, göç ettiği zaman bu hücreler gastrula evresini oluşturuyor arkadaşlar. Gastrula'nın bu dut görünümü almış haline ise biz morula diyoruz arkadaşlar. Bu otuz ikili bölünmüş dut görünümünü almış hali morula. Hücrelerin göç ederek ortasının boşaldığı hali ise gastrula. Çoklu doğumlar. Çoklu doğumlar tabii genetik kökenli de olabiliyor ya da yapay dölleme yapıldıysa anne rahmine birden fazla döllenmiş yumurta bırakılabiliyor. Çoklu doğumlar gerçekleşebiliyor. Çoklu doğumlar e, tek yumurta ikizi dediğimiz, yani yumurtanın döllendikten sonra bölünüp iki ayrı bireyin yetiştiği tek yumurta ikizi ya da kardeş ikiz. Yani farklı farklı zamanlarda doğan iki kardeş kadar birbirine benzeyen kardeş ikizler vardı. Çoklu doğumlar e, tabiatında doğal olarak gerçekleşe-, gerçekleşebileceği gibi yapay olarak da, yani tüp bebek yöntemiyle ya da yapay döllemenin farklı yöntemleriyle de çoklu doğumlar yaşanabiliyor arkadaşlar. Embriyonik kök hücreler embriyonun erken evresinde göbek kordonundan ya da plazentadan elde edilen hücreler. Yapay dölleme, yapay dölleme zaten belirtmiştik, in vitro yani canlı içerisinde ya da in vivo tamamen laboratuvar ortamında yumurta ve spermin döllenmesiyle de gerçekleşebiliyor. In vitro teknikte sperm e, alınıyor, e, yumurtaya enjekte ediliyor. Yumurta canlının içerisinde olduğu için dölleme canlı içinde oluyor. In vivo'da yumurta da sperm de ayrı ayrı alınıyor, laboratuvar ortamında döllendiriliyor. Bir ortamda, besi ortamında biraz e, bölünmesi gerçekleşip e, büyüdükten sonra canlı vücuduna, ana rahmine yerleştiriliyor arkadaşlar.
Evet, üçüncü kısımda devam edelim. Hücre bölünmesi süreci aşağıdaki yöntemlerin birisiyle gerçekleşir. Yani üç farklı yöntemimiz var hücre bölünmesinin gerçekleşebilmesi için. Hücre büyümesinin gerçekleşebilmesi için. Ya hücre çoğalacak arkadaşlar mitoz bölünmeyle. Ya hücreler arası madde büyüyecek. Hücreler arası madde büyüyecek. Kıkırdak dokuda gördüğümüz gibi kondrosit dokular. Ya da tek hücrelilerin de büyüdüğünü biliyoruz. Tek hücreli diye bölünemiyor ama nasıl büyüyor tek hücrelilerde? Çünkü bölündüğü zaman zaten tek hücre özelliğini kaybedecek. İki hücre olacak. Sitoplazması büyüyor arkadaşlar. Sitoplazmanın hacmi artıyor. Evet, e, embriyonik uyarılma, embriyonik indüksiyon yapısını keşfeden iki bilim insanını sormuş bize. Spemann ve Helda Mangold'dur arkadaşlar. Spemann ve Helda Mangold embriyonik uyarılma, embriyonik indüksiyon yapısını keşfeden iki bilim insanı. Gastrula omurgasız ve ilkel sırt ipliklerinin embriyolarında iki tabakadan meydana gelir. Ektoderm, aslında daha sonra bu o, üç aşamalı olacak. Endoderm ve mezodermin birleşik hali mezentoderm arkadaşlar. E, ektoderm dış, mezentoderm iç kısmını oluşturuyor bu tabakaların. Devam edelim. Amphioxus yumurtasında yumurta sarısı tanecikleri sitoplazmada düzensiz bir şekilde dağılır. Buna göre döller kutbu dediğimiz tarafta, döller kutbu tarafında yoğunluğu daha azdır. Vejetatif kutup tarafında yoğunluğu daha fazladır arkadaşlar. Yumurta sarısının sitoplazmasındaki o tanecikler. Amphioxus'un vücudu dört temel kısımdan oluşuyor. Birincisi arkadaşlar sinir sistemi, sırt ipliği, mezoderm dediğimiz tabaka, bağırsak ya da sindirim kanalı. Sinir sistemi, sırt ipliği, mezoderm, bağırsak ya da sindirim kanalı. Şimdi Amphioxus'larda nöral tüpün oluşum e, sürecine biz nörolasyon diyoruz. Nöral oluk oluşuyor, nöral katlanma ile birlikte e, sinirler, sinir hücrelerinin temeli oluşmuş oluyor. Bu süreçte bulunan embriyoya da biz nörula, hani morula gibi nörula adını veriyoruz. Kök hücrelerimiz üç çeşit biliyorsunuz. Embriyonik dönemde elde edebiliyoruz. Plazentadan Embriyonik kök hücreler. Yetişkinlik döneminde hala kök hücrelerimiz vücudumuzda var. Her ne kadar embriyonik dönemdeki kadar bölünme yeteneği olmasa da. Bir de göbek kordonundan kök hücre elde edebiliyoruz arkadaşlar. Embriyonik kök hücre de plazentadan elde ediyorduk. Ee, bilim adamı adı, adı e, Dolly olan bir koyunu kopyalamıştır arkadaşlar. Ian Wilmut e, Dolly adında olan koyunu bin dokuz yüz doksan altıda kopyalamıştır arkadaşlar. Evet, dördüncü ünitenin ünite değerlendirme sorularını cevapladık. Devamını bir sonraki içerikte, e, cevaplamaya devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.